İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar grafiğe geçmeden önce şöyle bir haberimize bakalım. Nedir ne değildir diye. yirmi üç Eylül iki bin yirmi beş sabahleyin dokuz yirmi dört geçe geldi. Seans açılmadan önce kamuyu aydınlatma platformuna. Haber ne diyor? Pay satış bir işlemi. Biyen Yapı Ürünleri Sanayi Turizm A Ş. Bakın satan sıradan bir insan değil. yirmi iki Eylül yani dünü kastediyor. Haber hemen yirmi üçünde geldi. Biyen Yapı Ürünleri Sanayi Turizm ve Ticaret A Ş payları ilgili olarak kırk iki lira doksan kuruş ve kırk iki, kırk sekiz lira elli kuruş. Bakın arkadaşlar şu aralığı görüyor musunuz? Neredeyse bakalım yüzde on beş yakın bir aralık anlamına geliyor. Fiyat aralığında üç milyon altı yüz kırk dört bin beş yüz seksen dokuz T L toplam nominal tutar. Yani bu da üç milyon altı yüz bin adet anlamına geliyor arkadaşlar. Satış işlemi tarafımca gerçekleştirmiştir diyor. Şimdi habere baktığımız zaman satan kim? Nurullah Ercan. Şöyle ad soyad olarak bizim için bir şey ifade etmiyor. Çünkü ünvanı yok. Aşağı bakalım burası ifade edecek. Bakın şirketin arkadaşlar sermayesinde oranı yüzde yetmiş yedi nokta doksan bir, oy hakkında yüzde seksen ikiye sahipmiş. Ve yüzde yetmiş yedi nokta doksan yediden yüzde yetmiş altı nokta doksan yedisine, yani arkadaşlar aga aga patron bu adam, onu söyleyelim. Ve baktığımız zaman da üç buçuk milyon, üç milyon altı yüz bin adet hisseyle anca sermayesine yüzde bir düşürebilmiş arkadaşlar. Peki ne ifade ediyor? Bakın hissede ciddi bir yükselişten sonra bir durulanma, durulma dönemi var. Burada tabi destek noktamız gördüğümüz kadarıyla kırk bir liraya altmış kuruşlar civarı. Dünkü arkadaşlar bakın hareket şurası işte. Şurada giren hareket hisseyi canlandırmış ya da buradan gördüğü zaman cam badanak aşağı doğru indirmiş gibi gözüküyor. Ve şu aşama dediğimiz gibi saat on sekiz itibariyle daha tam kapanmadı, on sekiz sıfır beşte kapanacak arkadaşlar. kırk iki lira otuz dört kuruş civarında şu anda, yani patron buradan satıyorsa artık ilk kere düşünmek lazım diye düşünüyorum. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.